ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون.
Kocaeli İl ve İlçeleri Taksiciler Birliği Başkanı İsmail Tozlu'nun halası Saniye Bayraktar, dün hayatını kaybetti.
Değerli cemaat
Taksiciler Başkanı İsmail Tozlu'nun doksan dört yaşındaki halası Saniye Bayraktar, yaklaşık bir aydır Gebze Fatih Devlet Hastanesi'nde tedavi görmekteydi.
ölümü tadacaktır buyuruyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Saniye teyzemiz dünyada geldi, yaşadı.
Evine çıkarılmasının ardından durumu kötüleşen Bayraktar, Darıca Farabi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı ve yoğun bakımda hayatını kaybetti.
Güzel anılarla bu dünyadan son yolculuğuna uğurlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz.
Cenazesi, bugün öğle namazının ardından Darıca Ayşe Hatunlar Camii'nden kaldırıldı.
Rahmetli teyzemiz lisan-ı hal ile bizlere hüsnü şehadet ve hak helalliği talep etmektedir.
Bayraktar'ın cenazesi, yarın öğle saatlerinde Gümüşhane Yaylalı Köyü'nde toprağa verilecektir.
Dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızdan bir daha açılmamak üzere feragat edip haklarınızı helal eder misiniz?
Cenazeye AK Parti Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, AK Parti Darıca İlçe Başkanı Köksal Şakar, Milliyetçi Hareket Partisi Darıca İlçe Başkanı Ali Bıyık, birçok siyasi parti temsilcisi, sivil toplum kuruluşu başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah Teala şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Dertli kederli ailesine sabrı cemil.
Dön, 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 dön. Aslında başı ileri gitmesi lazım. Yani öyle olmasın. Başı ileri öyle olmasın. Başı ileride olması lazım. Böyle böyle. Düz öyle, böyle bu şekilde ileri gitmesi lazım. Şey mi? Adem elden ele.